Garplı ve şarklı. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Türkiye bir şark ülkesidir. Şarklı bir ülkede demokrasi olmaz. Bu bizim kaderimizdir. Genlerimizde vardır. Özetle bu ifadelerin bulunduğu yeni yapım bir YouTube videosu dün karşımıza çıktı. Bunları söyleyen tarihçi ve gazeteci Murat Bardakçı'nın bilge kişi olduğunu ve buradaki gerçeği bildiğini düşünüyoruz. Akıl insana daima gerçek olanları söyler. Ancak insanın taşıdığı bir zorunluluk varsa veya o sırada nefsine yenik düşmüşse muhatabına doğruları söylemeyebilir. Dinleyenler eğer bu gerçeği bilmezlerse onun söylediklerine doğrudur diye kolayca inanabilirler. Şimdi kısa süreli videoyu birlikte izleyelim. Ardından görüşümüzü sizlerle paylaşacağız.
Petro'ya kadar Rus da şarklıydı. Ama St. Petersburg'a başkenti taşıyıp batılılaşmamızı başlattılar ve bugün artık batılı görülüyorlar.
Kim diyor batılı diyor?
Ruslar hala şarklıdır.
Hala şarklıdır.
Hayır, birisi söylüyor yani.
Olur mu? Rus hala efendim Bizans diye şey yapıyoruz. Ya Bizans şarktır. Edebiyatı, müziği, sosyal hayatı her şeyle şarktır.
Her şart.
Doğudur yani, şarktır.
Doğru.
Ruslar şarktır. Biz bu utanılacak bir şey değil ki. Yani bizde
Yani sanayileşme, teknolojiye sahip olmak ayrı bir şey, batılılaşmak ayrı bir şey yani.
o başka bir şey. Japonya da şarktır. Japonya işte Çin de şarktır. Ha, Arhan'ın dediği gibi teknolojisi bilmem nesi olmaz şey yapar, olur. Başka bir şey, güçlü bir şarklı olur ama veyahut bizim geçmişteki dönemimiz gibi şimdi biraz başladı bizde de gene. Ama biz şarkız, bu ayıp bir şey değil ki. Biz tuhaf olan nedir biliyor musun? Biz kendimizden utanıyoruz. Şarklıyız kardeşim biz. Bizim genimiz, davranışımız, adetimiz, siyasetimiz, her şeyimiz şarklıdır. Efendim, Türkiye Batı demokrasilerine dönecek mi? Dönmez kardeşim çünkü şarkız. Şarkta Batı demokrasisi olmaz. Bunlar ayıp bir şey değil ki ve hemen hurra şey yapıyorlar işte nasıl böyle derde bilmem ne. Vay bu şarklıyız biz. Yani kendimizi mi reddedeceğiz? Rusya Garplı falan değil de şarklıdır. Bugün Gorbaçov diyorum Putin idaresi öyle bir yönetim Batı'da hangi demokraside var? Şark olduğu için öyle.
Şarklıyız biz. Hiç kimse bundan alınmasın. Yani neslimizi, soyumuzu falan inkar etmemize gerek yok. Şarklıyız biz. Ve Garplı olamayız. 200 küsur senedir, daha 3. Selim falan değil, 3. Mustafa'dan bu yana hatta deniyoruz. Olamadık. Olamayız. Genimizde yoktur o.
Ya işte şey ayrı.
Dediğim gibi coğrafya kaderimiz değildir.
Yani.
Yani öyle bir söz yoktur ama gen kaderdir. Onu değiştiremezsiniz.
GARPLI ve Şarklı kavramlarının anlamlarını aşağıdaki gibi başarı felsefesi ekseninde değerlendirip belirlemek istiyoruz. Amacımız gerçekleri bilip doğru olanı yanlış olanlardan ayırmaktır. GARPLI olan akla dayalı olarak ve farkındalıklı bilinçle eleştirel düşünen, birey onurunu önemseyen insandır. Bu insanlar medeniyetin tüm unsurlarını ortaya çıkardılar. Yeni alet ve araçları icat ettiler. Teknolojileri geliştirdiler, ürettiler ve satışlarını tüm dünyaya yaptılar. Onlar kendilerine refah içinde ve huzurlu yaşam düzeni kurdular. Bu toplumlar garplı yani batılı diye belirlendi. Bu statü halen geçerlidir. Şarklı olan akla dayalı düşünmeyen ve onur kavramını önemsemeyen ön yargılı insandır. Bu insanlar tüketici sıfatıyla şimdiye kadar garplıların icat edip ürettiklerini kullandılar. Yaşadığı topraklarda kültürünü, doğayı, beyin gücünü ve özgürlüklerini koruyamadılar. Şark coğrafyasında ahaliyi veya halkı aydınlatmayıp yönlendirenler ve yönetenler bu duruma hep göz yumdular. Ezik ve çaresiz durumda kalan ve yalan söyleme alışkanlığı ile yaşayan insanlar şarklı yani doğulu diye belirlendi. Bize göre bu profil insanlar dünyanın diğer coğrafyalarında da yaşadılar ve hala yaşıyorlar. Buraları Orta Doğu, Uzak Doğu, Güney Amerika, Asya, Afrika. Tarih boyunca dünyevi hayatta başarmanın ilkeleri hiç değişmedi. A. Akla ve bilime veya ilme dayalı düşünmek. B. Özgür olup öz iradeli davranmak. C. Yararlı ve uyumlu insanlarla işbirliği yapmak ve liyakat esaslı birlikte çalışmak.
Dünyevi hayatı refah içinde sakin yaşayan insanlar topluma ve doğaya zarar vermek istemezler. Pratikte bunu gözlüyoruz. Müminler uhrevi hayat veya ahiret yolculuğu için dünya hayatında doğruları söyleyip dürüst yaşamak gerektiğinin bilincindedir. Müslüman kitleler için dünya genelinde bunu söylemek zordur. GARPLI veya şarklı olmaktaki asıl sebep coğrafya, insan geni veya kader gibi ön yargılar değildir. Başarı ilkelerine bağlı olan aydın düşünen, zihni açık insanlar işlerinde daima başarılı oldular. Onlar doğru olan yaşam içerikleriyle doğru toplum düzeni kurdular ve yararlandıkları düzeni koruyup doğru işlettiler. Başarı ilkelerine tabi olmayan, hatta ilgi duymayan zihni kapalı insanlar ve toplumlar düzen kuramadılar. Onlar geride kaldılar ve kaos içinde yaşadılar. Aynı durum şimdiki zamanda hala bir gerçektir. GARPLI coğrafyalarda 150-200 yıllık şirketler ki bunlar Batı Avrupa, Amerika, Japonya hala başarıyla üretim yapıyorlar ve dünyaya satıyorlar. Diğer bir örnek Orta Doğu coğrafyasının tam ortasında bulunan az nüfuslu İsrail ve onun halkı şarklı mıdır? Meseleleri anlamak için sadece okumak veya Google misali insanın bilgi kaynağı olması gerekmiyor. Entelektüel insan bildiklerine doğru anlam yüklemeli. Yeni fikirler üretmeli ve doğruları dürüstçe paylaşmalı, söylemelidir. Gelişmemiş toplumlarda zihinler aydınlanmadığından oralarda bilim, teknoloji, sanat, edebiyat, spor, sosyal ve ekonomik alanlarda üretilenler nicelik ve nitelik bakımından yetersizdir veya üretim yapılmamıştır. Tabi şark kurnazlığı hariç.
11.000 yıl önce Göbekli Tepe'de insanların inşa ettiği yapılardan başarı ilkelerinin uygulandığını anladık. Akıl, özgürlük, birliktelik. 7000 yıl önce Sümerler Mezopotamya'da Kalkolitik ve erken Tunç çağında yaşadılar. Onlar düşündüklerini ilk defa yazıya dönüştürüp insanlık tarihine ışık tuttular. Milattan önce 6. ve 5. bin yıl arasında ortaya çıkan bilinen en eski uygarlıktır. 1400 yıl önce Hz. Muhammed'in sağlığında, yani asr-ı saadet döneminde hakkı ve hakikati anlamak, doğruları söylemek ve dürüst eylemek, yaşamak tek gayeydi. Bunun için İslam dininin iki temel kaynağı olan akıl ve Kur'an esaslı düşünmek, korkmadan hür iradeli söyleyip eylemek ve birlikte dayanışmak önemliydi. Sonra 861'de akıl resmen yasaklandı. Böylece İslam taassubu dönemi başlamış oldu. Yine de bir zaman daha bazı iyi gelişmeler yaşandı. 14. asırdan sonra İslam inancında ve yaşamında nitelik sorunları giderek çoğaldı ve bugünlere kadar gelindi. 700 yıl önce Batı Avrupa'da Skolastik Katolik Kilisenin fikir bağnazlığına ve zulmüne karşı hümanizm, yani insan odaklılık zihniyeti ile akla dayalı düşünme ve eyleme geçme hareketi başladı. Rönesans, aydınlanma, sanayi devrimi, ileri teknolojiler ve demokratik düzenlemelerle bugünlere kadar gelindi. Bilim, teknoloji, demokrasi, insan hakları konularında değişim ve gelişmelere ayak uyduran toplumlar şunlar oldu. Batı Avrupa, Amerika, Japonya, Rusya, yakın zamanda İsrail, Çin, Güney Kore, Avustralya, Güney Afrika ve Hindistan. 200 yıl önce Osmanlı İmparatorluğu Mısır vilayetinde görev yapan Vali Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı çok zora düşmüştü. Sultan II. Mahmut Kütahya'ya kadar gelen isyancı vali ile başa çıkamadı. Osmanlı saray yönetimi bunun üzerine İngiltere'den yardım talep etti.
Şimdi İngiltere'nin eline iyi bir fırsat geçmişti. Yapılan Balta Limanı Ticaret Anlaşması 16 Ağustos 1838'de yapıldı. Bununla İngiltere çok önemli kapitülasyonlar elde etti. Bu olay Osmanlı'nın sona doğru giden yolun ki 80 yıl sürecektir, sıcak başlangıç noktasıdır. İlk teşebbüs olarak Garplı İngiltere Tanzimat Fermanı'nı 1839'da ilan edildi. Osmanlı'ya dayatıp bizim de kendileri gibi olmamızı istedi. Tabii olmadık, olamadık. Bizim reform yapmak için kendi aklımızla ve hür irademizle hükmetmemiz doğru olurdu. Kuşkusuz yenilikleri ve değişimleri yaparken dürüst davranıp nitelikli sonuçlar alanına bilinirdi. Bu niyetle Osmanlı Encümeni Daniş Bilimler Akademisi bile kuruldu. Ama sadece 11 yıl ayakta kalabildi. Osmanlı'nın gerilemesini hızlandıran önemli olaylar yaşandı. Bu konuda Osmanlı'nın son 80 yılı başlıklı video sunumlarımızı YouTube'dan izleyebilirsiniz. 100 yıl önce Türk insanının esaretten kurtuluşu ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ilk 15 yılında başlatılan devrim niteliğindeki değişim ve kalkınma hamleleri başarıyla gerçekleştirildi. Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde Türk insanı kendi özüne dönecekti. Batı'nın kopyası olmayacaktı. Devrimler dünyada büyük takdir gördü. Başarmanın temelinde yatan yine bu başarı ilkeleri vardı. Ancak Amerika Birleşik Devletleri ile 1 Nisan 1939'da yapılan ticaret anlaşması sonrasında durumlar çok değişti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni kalkınma politikasından Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği yapmak esastı. Bundan böyle meseleleri hür irademizle araştırıp yerli üretmemiz yerine ülke kalkınmasını kolaylaştıracak başka bir yola karar verilmişti. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere garplı yabancıların ürettiğini satın alıp tüketmeyi tercih ettik. Dışa bağımlı kalkınma politikalarıyla bugünlere kadar geldik.
GARPLI ve şarklı olmak, coğrafya, insan geni, kader inancı gibi kavramlarla ilişkili değildir. Videodaki konuşmacı Murat Bardakçı'nın bu yöndeki görüşlerinin sağlıksız olduğunu düşünüyoruz. GARPLI ve şarklı olmak kavramlarını başarmanın ilkelerine uymak veya uymamak diye anlıyoruz. Bu meselenin kaynak sebebi toplumların insan niteliğidir. Yani mesele halk çoğunluğunun halkı yönlendiren inanç önderlerinin ve halkı yöneten siyasilerin bilgelik kapasitesi, zihniyet yapısı, seçme iradesi ve yapma kabiliyetiyle ilgilidir. Son bir notumuz var. Yolda gelmekte olan yeni dijital dünya düzeninde yeni nesil insanlar arasında şarklı ve garplı diye ayrım yapan geleneksel kavramlar geçerli olmayacaktır. Zira insanlar çok nüfuslu bir ve aynı köyde veya tek dünyada bir ve aynı kurallara tabi yaşayacaklar. Öyle anlaşılıyor. Zira para, insan, eşya, bilgi, deneyim, etkinlik vesaire gibi hareketler yerelde yapılıyorken şimdiden globalleşti. Ali Ara 2015, 8 Ocak 2023. Teşekkür ediyorum.